Peki, bu sabah sesim biraz kötü, o yüzden özür diliyorum. Bu bardağı küre yerine kullanacağız. Bu benim pomza taşım. Bu da hidroton. Önce hidroton ve pomza taşıyla bir alt katman oluşturuyoruz. Bu alt katman su deposu gibi iş görecek. Tabii su deposundan suyu çekmemiz lazım. Nasıl çekeceğiz? İplerle çekeceğiz. O yüzden meşhur yorgan ipimle alta geçecek şekilde koyuyorum. Bir parçası yukarıda kalacak. Sonra suyu dengeli dağıtması için bir kat da perlit koyacağım. Üzerine de normal toprağımı koyacağım. Ama toprağı ince kat koymayı seviyorum ben. Çünkü aslında menekşeler köklerini dibe doğru değil, yanlara doğru geliştiriyorlar. Ve onlara bir 2 santimlik toprak katmanı yeterli oluyor. Şimdi bu bardakta benim Little Crystal vardı. Böyle şey yaptı, varyasyon yarattı. Aslında düz yapraklı. Bu türü saklamak istiyorum. O yüzden onu dikeceğim. Dikmek için toprağı açmıyorum. Onun yerine kökündeki toprakla koyduktan sonra etrafına biraz toprak koyacağım. Tabii ipi köklerin etrafından bir geçireceğim ki su köklere ulaşsın.
Umarım güzel görüyorsunuzdur. Şimdi de kendi yetiştirdiğim sphagnum torfum var. Bu yosunu daha doğrusu sevgili Hümeyra hediye etmişti. Ben de bayağı bir çoğalttım. Bu isteğe bağlı. Yalnız bununla çalışırken kesinlikle eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bazı mantar ve bakterileri barındırabiliyor. Ben hijyenik ortamda yetiştirdiğim için elimle tutuyorum.
Nerede iyi hissedersin? Peki en mutlu olduğun yer neresi? Tutkularınızın,
<laughs> Reklam gireceği oldu.
sevdiklerinizin yanında, suyun kıyısında yaşam sizi bekliyor.
Tamam.
İstanbul'un merkezinde, Kağıthane ve Maslak'ın buluştuğu yerde yatırıma değer eşsiz lokasyonu
Siz reklamı duymazdan gelin arkadaşlar. Ben konuşup kapatayım o olayı.
295 bin liradan başlayan fiyatlarla.
Falan feşmekan. Bu da tamam.
Bilgi için kordonistanbul.com.
Şimdi bu yosun kendi kendine yayacak etrafa. O yüzden çok fazla koymanıza gerek yok. Hiç koymanıza da gerek yok.
Paketteki cipslerden bazıları hem yakar hem maviye boyar.
Suluyoruz. Su dipteki hazneye inecek kadar. <laughs> Çok Türk usulü oldu. Neyse. Bu da böyle. Bu kadar. Suyu kurudukça su vereceksiniz. Aşağı indiğinden emin olacaksınız. Kolay gelsin.